Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süt keçileri ne zaman alınmalı onun hakkında konuşmaya çalışacağız. Şimdi genelde sorduğumuz zaman herkes kendi tecrübesine göre e, şu zaman alınması lazım, bu zaman alınca daha iyi oluyor gibi şeyler söylüyor. Ama biz meseleye biraz daha farklı açıdan bakacağız. Şimdi beş döneme ayırdım ben keçi alınacak dönemi. Zorlasak tabii bir altı yedi dönem daha çıkarırız ama şöyle bir gebelik döneminde, yani doğuma böyle bir iki ay kala, bir doğurduktan sonra, doğurduktan bir iki ay sonra, yani oğlağı altındayken, yavrusunu emzirirken. Üçüncü dönem yaz dönemi, yani artık oğlaklar kendini kurtardığı dönem. Dördüncü dönem teke katım dönemi ya da teke katımdan hemen önceki dönem. E, beşinci dönemde tekesini aldıktan sonra bir iki aylık gebeyken. Yani bu dönemlerde hayvan alırsak bizleri ne karşılar? E, artıları nedir? Eksileri nedir? E, üç şekilde değerlendireceğiz. Hem risk açısından, çünkü her dönemin kendine göre riskleri var. Karlılık açısından her dönemin kendine göre karlılık durumu var. Yine hayvan maliyeti olarak da her dönem hayvan maliyetleri değişiyor. Biz bu üç pencereden olaya bakıp hangi dönemde alırsak bizi ne karşılar değerlendireceğiz. Burada tabii kararı tamamen izleyiciye bırakacağız. Şu dönem iyidir, bu dönem iyidir diye demek yanlış. Çünkü herkesin içinde bulunduğu konum farklı oluyor. Benim için avantajlı olan dönem sizin için avantajlı olmayabilir diyelim ve videoya geçelim. Biraz uzun bir giriş oldu ama güzel bir video olacak. İnşallah sonuna kadar izlerseniz faydalanacağınızı düşünüyorum. Evet, hayvan alınabilecek dönemleri beşe ayırdık ve bunları da üç kriterde değerlendireceğiz dedik. Risk faktörü, hayvan maliyeti ve karlılık olarak değerlendireceğiz. Yine bunları da bir ile beş arasında puanlandırarak değerlendireceğiz. Şimdi burada da bahsederken biz iki üç yaşında keçiden bahsediyoruz. Oğlak ve çepişten bahsetmiyoruz. Yani bu beş hayvan alınabilecek dönemi de değerlendirirken keçi olarak düşünün. Çünkü oğlak ya da çepiş olarak düşünürsek bu sefer biraz daha senaryo değişecek. Sadece keçi olarak düşünerek hesabımızı yapalım. İlk dönemimiz kış dönemi. Yani hayvanın doğumuna bir iki ay kala hayvan gebe. Bu dönemde eğer hayvan alırsak ne olur? Hemen hayvan maliyeti olarak değerlendirelim. bir ile beş arasında puanlandıracağız demiştik. Hayvan maliyeti olarak bu dönem dört diyebiliriz puan olarak. Bahar dönemi gibi çok pahalı olmaz. Çünkü daha hayvan doğum yapmamış ve kış dönemi olacağı için ister istemez biraz e, maliyeti de olacağı için hayvanı verirken e, biraz e, bir tık biraz daha ucuz olabilir. Ve kış dönemi genelde gelirler olmadığı için böyle üreticilerin bazen e, paraya sıkıştıkları dönem olabiliyor. O dönemde biraz daha hayvanı bahar dönemine göre bir tık daha ucuza alabilirsiniz. bir ile beş arasından hayvan maliyetine dört diyelim. Risk faktörü olarak çok riskli bir dönem, o yüzden beş diyeceğiz. Çünkü gebe hayvan, gebe hayvan her zaman için risk, yol esnasında düşük yapma ihtimali var. Düşük yapmasa bile doğum esnasında yine sıkıntılar çekebilir. Onu bahar döneminde biraz sonra bahsedeceğim. Yavrular açısından da sıkıntı oluşturabilir. En riskli dönem diyebiliriz bu dönemde hayvan almak.
Karlılık olarak da karlılığa da dört puan diyeceğiz. E, çünkü sezonu kaçırmıyorsunuz. Hayvanlar bir iki ay sonra doğum yapacaklar ve bir tam sezon e, bu hayvanları sağacaksınız. Sütünden gelir elde edeceksiniz. Yine yavruları da size kalacak. Ama kış dönemi olacağı için ufak bir e, gideriniz olacak bahar dönemi gelene kadar. O yüzden karlılığa da bir puan oradan kırdık. dört dedik. Yani hayvan maliyeti olarak dört, risklilik olarak beş, e, yine karlılık olarak da dört dedik. E, şimdi ikinci e, şeye geçelim. Yani bahar döneminde hayvanlar doğurduktan sonra e, oğlakları bir aylıkken, iki aylıkken o dönemde hayvan alırsak ne olur? Bahar dönemi doğumlardan sonra hayvan alırsak burada hayvan maliyetimiz çok yüksek olur. Çünkü e, kimse hayvanını kolay kolay vermez. E, tam sezon yeni başlamış. Hayvandan tam faydalanacak. Yine oğlakları altında. Oğlaklar yeni doğduğu için size vermek zorunda. Dediğim gibi hayvan maliyetine burada beş diyeceğiz. E, ama en karlı dönem. Karlılığa da beş diyeceğiz. Oğlağı altında dediğim gibi siz hayvan alırken yanında en az iki de oğlağını almış oluyorsunuz. Bu tip hayvanlarda ikizlik, üçüzlük oranları yüksek. Ve sezonu en başından yakalıyorsunuz. Ama risk olarak şöyle bir risk var. Yani riske de burada e, yine dört diyebiliriz. Bir önceki kadar riskli olmasa da bu dönemde riskli. Oğlaklar açısından ama keçiler açısından çok bir risk yok. Eğer doğuma çok yakın aldıysanız, yani hayvanlar doğurur doğurmaz aldıysanız oğlakların e, bağışıklık sistemi daha gelişmemiş oluyor. Yani bağışıklığı anne sütünden e, elde ediyor. Bir on beş yirmi gün kadar, hatta bir aya kadar sürebiliyor bu bağışıklık sisteminin oturması. Şimdi annenin sütü de geldiği yere endeksli olduğu için, yani siz aldığınız yerdeki hastalıklara karşı dirençli bir süt geliştiriyor. E, o sütü de oğlağa aktarıyor. Ama siz hemen doğurduktan sonra hayvanı aldınız ve burada farklı şeylerle karşılaşacak oğlak. Yani annesinden almış olduğu o süt o, o oğlağa e, bu bölgede yaramıyor. O bölgede yarıyordu. Yani yer değişikliğinden dolayı oğlaklarda bir kayıp yaşayabilirsiniz ki bunun örneğini de çok duymuşsunuzdur. İşte falanca yerden e, yeni doğurmuş hayvan getirdik ama yavru çok kaybettik diye. E, bunun temel sebebi bu. Daha e, oğlakların bağışıklık sistemi gelişmediği için bütün bağışıklığı anne sütünden alıyor. Anne sütü ise geldiği bölgenin e, hastalıklarına uygun bir süt olduğundan dolayı oğlaklar direnç gösteremiyorlar. O yüzden buna da dikkat edin diyelim ve bir sonraki hayvan alınacak dönemimize geçelim. Ben de bir yandan keçileri kontrol edeyim. Zaten yavaş yavaş geliyorlar herhalde. Evet, şimdi yaz dönemini değerlendirelim. Yani Haziran dönemi gibi hayvan alırsak. E, bu dönemde oğlaklar tabii kendini kurtarmış oluyorlar. Yani siz hayvanı aldığınızda oğlağı yanında vermiyorlar. E, sadece keçiyi satın almış oluyorsunuz. Ve fiyatlar da bahar dönemine göre çok da düşmüyor. Burada hayvan maliyetine dört diyelim. Bahardaki gibi beş olmaz ama yine dört diyebiliriz. Karlılık olarak da dört diyelim. Yine sezonu sonuçta yakalıyorsunuz ve gideriniz olmadığı bir dönem. Yani neredeyse yarısından çoğuna yine hakimsiniz. Çünkü bu hayvanlar Kasım Aralık'a kadar biz sağıyoruz. Aralık döneminde de hala sağıyoruz. E, büyük bir bölümünü yine kaçırmamış oluyorsunuz.
Risk olarak da artık bu dönemde çok bir risk kalmıyor. E, riske de bir iki diyebiliriz. Yaz döneminde e, keçi alacakların tek eksi yanı yanında oğlakları vermemeleri diyebilirim. E, bunun yerine bence bir iki ay önce alınsa daha iyi olur. Ama tabii herkesin içinde bulunduğu durumu bilemiyoruz. Biraz önce videonun başında da söyledim. Maddi olarak belki o dönem güç yetmeyecek ya da pozisyon olarak uygun olmayacak, alamayacaksınız. Biz de mesela planımızı yaparken bahar döneminde hayvanlar doğduğunda oğlaklarıyla altında oğlağıyla beraber alalım diye plan yapmıştık. Ama olmadı. Biz teke katım döneminde aldık. Hatta şimdi teke katım dönemine geçelim. O dönemi de değerlendirelim. Evet, teke katım döneminde hayvan alırsak, gerçi teke katım dönemi demeyelim. Teke katımından şöyle bir on beş yirmi gün en az hayvan almanız lazım ki burada tabii bir ön hazırlık yapın. Yine hayvanlar buraya alışsınlar. E, tam o dönem biraz riskli bir dönem olabilir. E, teke katımdan öncesi dönem hayvan alacaklar için e, neler bekliyor onları söyleyelim. Biz de dediğim gibi bu dönemde almıştık. Hayvan maliyetleri olarak üç buçuk diyebiliriz. üç üç buçuk e, maliyetler artık biraz düşüyor. Çünkü kışa giriliyor ve sezon artık bitmiş. E, yani bitmeye yaklaşmış. Satan adam da zaten sütünden kazanacağını büyük ölçüde kazanmış. Ağustos dönemlerinde bahsediyorum yani. E, biz bu dönemde aldık ama yine kazanç ne kadar düşmüş ol, düştü desek de hayvan kışlık maliyetini yine ufak tefek veteriner masraflarının tamamını çıkardı. Çünkü dediğim gibi Kasım Aralık'a kadar sağıyoruz. Bu dönemde süt miktarları artık gitgide düşse de büyük çoğunluğu hayvan kendi masrafını çıkarıyor. O yüzden e, karlılık bölümüne de yine iki buçuk üç diyebiliriz. Risk olarak da teke katım dönemi olacağı için biraz orada bir hassasiyetli davranmak lazım. Onun haricinde çok böyle bir riskli dönem yok hayvanın sağlığı açısından. Yani normal diğer hayvan alım satımlarında olan kadar risk var. Onun haricinde ekstra bir riskten de burada bahsedemeyiz. Şimdi bir sonraki hayvan alınacak dönemimizi değerlendirmeye geçelim. Evet, şimdi son dönemimiz, beşinci dönemimiz. Hayvanlar tekelerini aldılar. iki aylık gebeler, kışa girmek üzereyiz ve hayvan almak istiyoruz. Bu dönemde bizi ne bekler? Buna bakalım. Hayvan maliyetleri burada düşük olur. Çünkü kışa girilecek. Hayvandan sezon olarak üretici alacağını almış, sütünü kullanmış, yavrusunu almış. Artık maliyetli bir döneme girileceği aşamada hayvanı veriyor. Dediğim gibi hayvan maliyeti burada düşük olur. iki diyebiliriz, iki buçuk diyebiliriz. Artık buna puan olarak siz de e, rastgele bir şey söyleyebilirsiniz. Tabii burada maliyet yine düşmemiş oluyor aslında. Yani bahara göre kıyasladığım zaman, geçmiş döneme göre kıyasladığım zaman e, çok da yarı yarıya gibi bir şey de beklemeyin. Bunu fiyatın düşük olduğunu önümüzdeki seneye girdiğimizde anlıyoruz. Yani bu hayvan doğurduğunda, yani gebe kal, gebe bir şekilde aldık. E, kışı atlattığında fiyatı direkt zaten ikiye üçe katlanmış oluyor. E, buradan e, fiyatının bu dönem düşük olduğunu anlayabiliriz. Yoksa geçmişe dönerek baktığımız zaman çok o kadar üçte bir bir fiyat beklemeyin tabii ki de. Ama fiyat olarak burada hayvan maliyetine iki, iki buçuk falan diyebiliriz. Karlılık olarak karlılığın olmadığı bir dönem. Hatta tam tersi, kışa gireceğimiz için cepten masrafın olduğu bir dönem. O yüzden karlılığa bir diyelim. Risk olarak da yine dört diyelim, beş diyelim. Yani gebe bir hayvan olduğu için burada da riski yüksek tutacağız. Gebe hayvan her zaman için riskli. iki aylık, üç aylık bir hayvan alıyorsunuz. Yolculuk yapacak. Nereden getireceğinizi yine bilmiyoruz. Aynı il içinde bile olsa yer değiştirecek, mekan değiştirecek, ahır değiştirecek.
e, düşük yapma ihtimalleri var. Gebe hayvan her zaman için risktir. Ve şöyle de bir risk var. Bunu da söyleyeyim. Gebe hayvan alanlar genelde yanında teke de almıyorlar. E, atıyorum siz hayvan gebe kaldı, aşım dönemini geçti, bir iki ay sonra e, gebe diye aldınız. Boş çıkma ihtimali var, tutmama ihtimali var, e, ezme ihtimali, ihtimali var yavruyu. Tekrar teke alması gerekiyor. Ama teke almıyor mesela üretici. Zaten gebe aldım ben bu hayvanları diyerek. Yani böyle değişik sürprizlerle de karşılaşma ihtimaliniz var. O yüzden aslında en güzeli, tabii ki de herkesin içinde bulunduğu dönem bir olmaz. Ee, yine bunu da video başında söyledim, yine söyleyelim. En güzeli doğurmuş, sağ, sağımını da gördünüz, kontrol ederek. Yani bahar döneminin tabii öyle de bir avantajı var. Şimdi hem altında yavrusuyla alıyorsunuz, hem sezonu kaçırmıyorsunuz. Bu artılarından bahsettik ama bir yandan da hayvanı kontrol etme şansınız yüksek. Şimdi son dönemde mesela hayvan gebe kaldı. Süt artık bitti, kuru döneme yaklaştı. E, hayvanın göğsünü kontrol edemiyoruz. Ne kadar süt veriyor bakamıyoruz. Biraz sürpriz oluyor. Kapalı bir kutu oluyor. Ama bahar döneminde bu tarz artıları da var. E, yani bana kalırsa imkan olsa tabii keşke herkes bahar döneminde sağılır bir şekilde alabilse. Oğlak çepiçi olarak değerlendirmedik. Oğlak çepiçi olarak değerlendirecek olursak zaten bütün bu anlattıklarımız daha farklı şekle girer. Ben şu hayvanları bir kontrol edeyim. Biraz ilerlediler, ileride ağaçlar var. Oraya kadar gitmemişler ama yine oraya doğru gidelim. E, videoyu da bir izleyeyim. Atladığım noktalar olabilir, unuttuğum noktalar olabilir. Orayı e, tamamlarız. Videoyu kapatırız. Yine yorumlarda da siz de sorabilirsiniz. Diyelim şu hayvanların yanına gidelim. Evet, videoyu bitirelim. Anlatmak istediklerimizin çoğunu anlatmışız. E, bu video konusu bizim kanalımızın e, ilk videolarından birisiydi. Daha önce çekmiştim. Böyle ilk beşinci videomuz, dördüncü videomuz falan olması lazım. Şuraya bırakırım. Onu da izleyebilirsiniz. Hatta onu da izleyip e, iki video arasında kıyas yaparsanız, yani bir senede, bir senedir video çekiyoruz, YouTube'a video üretiyoruz. E, acaba anlatım sistemimizde bir değişiklik olmuş mu? İleriye mi gitmişiz, geriye mi gitmişiz? Ben de izleyeceğim. Ben de kendimi aynı konuyu anlattığım bir video bu. E, kıyaslayacağım. E, siz de izleyip kıyaslarsanız e, bana da fikir vermiş olursunuz. Bir senede acaba üslubumuz bozulmuş mu, değişmiş mi, güzelleşmiş mi, iyi mi olmuş bilmiyorum. Uzun süre böyle video çektikçe düzelir, e, anlatım şeklinde değişir falan dediler ama e, çok bir değişiklik yok gibi. Bilmiyorum. Bakacağız. E, ben de izleyeceğim. Dediğim gibi bu video yayınlanınca iki videoyu da arasında kıyas edeceğim. Bir senede bakalım aynı konuyu nasıl anlatmışız. Diyelim inşallah faydalı olmuştur birilerine. Umudumuz bu. Yine anlaşılmayan noktalar olursa yorumlarda sorabilirsiniz. E, akşam oluyor. Hatta şurada sokak lambaları yanmaya başladı ileride. Çok gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada şöyle par- parlayan bir sokak lambası var. E, birazdan havada yavaş yavaş kararmaya başlar. Bir saat kadar ekindeydik. O fırsatı da videoyla değerlendirmek istedim. İnşallah yine e, güzel videolar yapmaya çalışacağız. Video önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz bu videoyla alakalı yine genel şeyleri de hem yorumlarda sorabilirsiniz hem de Instagram'dan ulaşarak sorabilirsiniz. Instagram hesabımızı yine aşağıya şuralara bir yerlere bırakırım. E, açıklamalarda da var zaten. Hayvanlar gideceğimizi anladı, hemen e, koşarak ahır tarafına doğru döndüler.
Ee, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.